Herkese merhabalar, Seans Odası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün obsesif kompulsif bozukluk konuşacağız.
İstem dışı gelen, zihinden atılamayan, yinelenen düşünceler obsesyonlardır. Bu düşünceler zihinde dönmeye devam ederken rahatlama amacıyla yapılan davranışlar ise kompulsiyonlar olarak karşımıza çıkar.
Obsesyon ve kompulsiyonların döngü içinde devam etmesi de obsesif kompulsif bozukluktur diyebiliriz.
Evet.
Obsesif kompulsif bozukluk çocukluk dönemlerinde en çok erkeklerde, yetişkinlik ve ergenlik dönemlerinde ise daha ziyade kadınlarda görülür. Aslında başlangıç yaşı ergenliğin sonrası olarak adlandırılsa da şunu biliyoruz ki üç yaşta bile obsesif kompulsif bozukluk tanısı almak mümkündür. Obsesif kompulsif bozukluk geçmişte nadir görülen hastalıklardan biri olarak bilinse de günümüzde yapılan araştırmalar doğrultusunda yüz kişiden en az iki üçünde bu hastalığın görüldüğü ispatlanmış. Peki bunun sebepleri neler? Aslında her patolojide olduğu gibi hem biyolojik hem çevresel faktörlerden etkilendiğini söyleyebiliriz. Bunun biyolojik olarak açıklamalarına bakıldığında yapılan araştırmalar beyindeki e, nöronlar arası iletişimi sağlayan elektriksel sinyallerin e, ve bu elektriksel sinyallerin iletim, iletimini kolaylaştıran nörotransmitterler adı verilen kimyasalların aslında obsesif kompulsif bozukluk olan kişilerde e, belirli bazı bölgelerde daha aşırı hareketlilikler olduğu, hatta özellikle bu kompulsiyonları sürdürdükçe hareketliliklerin de o bölgede daha çok arttığı yönünde. Bununla ilgili e, biyolojik arka planı ile ilgili bir diğer çalışma da aslında bu kişilerin belleğine güven duymakta eksiklik yaşadığını ifade etmektedir. Nedenleriyle ilgili bir diğer faktör de çevresel faktörler. Çevresel faktörler neler? Aslında birçok patoloji yine belli bir çevresel faktörle tetiklendikten sonra başlıyor diyebiliriz. Bunlar işte taciz, iş yaşamındaki sıkıntılar, günlük yaşamda bir değişiklik, sevilen birinin kaybı, şiddetli bir hastalık geçirme ya da ilişkilerine yönelik bir sıkıntı sonrasında obsesyonların ve kompulsiyonların başlamaya daha yatkın olduğunu söylüyor aslında.
O K B'nin nedenlerini Freud, obsesif nevrozun gelişimini anal döneme saplanma ya da gerileme olarak açıklamıştır. Anal dönemden bahsederken burada özellikle, e, temizlik ve inat, yani çocuğun temizlik ve inat gelişimiyle alakalı evrelere bakabiliriz.
Hı hı.
Mesela tuvalet eğitimi anal dönemdeyken verilen bir eğitimdir ve burada, e, ebeveynler çok fazla katı, çok fazla kuralcı bir tuvalet eğitimi verdiklerinde diyor ki Freud, bu döneme bir saplanma gerçekleşir ve ileride bu kişiler obsesif kompulsif bozukluk geliştirebilirler diyor.
Hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
E, bu ebeveynler çok fazla tutu, e, katı ve kuralcı oldukları için, e, çocuklar da büyüdüğü zaman bu şekilde bir karşılık geliştirmektedir aslında.
Hı hı. Evet.
Daha kontrolcü ya da kirliliğe karşı daha hassas olunduysa eğer tuvalet eğitim dönemlerinde, işte dikkat et, hayır dokunma orası çok pis, çabuk git elini yıka gibi tutumlar varsa zaten şunu biliyoruz ki katı ebeveynler, kuralcı ebeveynlerde görülme ihtimali de daha çok artıyor.
Evet.
Tuvalet eğitim döneminde böyle olduysa anal fiksasyon gelişebiliyor aslında.
Evet. Evet, bazen de aslında geriliyor. Yani gerilemeden kastım da gelişim evresi neyse bir önceki gelişim evresine dönebiliyor çocuk.
Evet.
Daha çocuksu, daha bebeksi hareketlerde bulunabiliyor. Aslında bunun temel sebebi de ailenin katı tutumudur.
Evet, o dönemin fiksasyonu diyebiliriz.
Evet. Obsesyon ve kompulsiyonların türleri vardır ve bu türler herkeste aynı olmak zorunda değildir. Farklı gözükebilirler. Obsesyonların türlerine baktığımızda kirlenme karşımıza çıkmaktadır. Burada aslında kir ya da bir virüs, işte oturduğum yerde ya da tuvaletten bir virüs bulaşacağı korkusu çok fazla yaygındır.
Hı hı.
Kuşku obsesyonu vardır ve bunda kişi emin olamaz. Yani yaptım mı yapmadım mı gibi zihninde olan düşünceler vardır.
Şüphecilik gibi düşünebiliriz.
Evet, şüphecilik gibi. Simetri düzen obsesyonunda her şey sırada olmalı, yerlerinde olmalı, bir düzen içinde olmalı gibi kaygılar olabilir. Cinsel obsesyon vardır. Burada da cinsel düşüncelerin akla gelmesi ve zihninden atılamamasıyla, e, ilişkilidir aslında.
Suçluluk hissi çoğu zaman burada beraberinde gelebiliyor galiba.
Evet, doğru.
Hı hı.
Saldırganlık obsesyonunda ise kişi kendine ya da çevresine zarar vereceği düşüncesini zihinden atamaz.
Hı hı.
Dinsel obsesyon vardır. Burada da kendi inandığı dinde haram kılınan şeyleri, e, yapıp yapmamayla alakalı zihninde düş-, dönüşen, e, çevrilen düşüncelerdir. E, sonrasında somatik dediğimiz obsesyonlarda ise kişi bir hastalığa, e, yakalanmaktan çok fazla korkar ve bunu zihninde devamlı düşünür.
Hı hı.
Kompulsiyonlara baktığımızda ise yıkama temizleme karşımıza çıkar. Burada bir şeyin pis olduğunu düşünüp onu yıkar. E, yıkayınca zihninin rahatladığını düşünür aslında.
Hı hı. Bu kirlenme obsesyonunun kompulsiyonu çoğu zaman değil mi? Kirlenmekten ya da virüs kapmaktan kaygı duyduğunda sıklıkla yıkama ve temizleme olarak görünüyor.
Evet.
Bunun belli sayıları, belli ritüelleri olabilir bazen kişilerde. Aynı şeyi iki kere yıkama, e, elimi üç kere ard arda yıkamazsam temizlenmediğini hissediyorum gibi.
Evet. Bu da aslında sayma kompulsiyonuna giriyor.
Heh, sayıya giriyor.
Yani atıyorum mesela üç kere yıkamazsam bu temizlenmeyecek gibi bir algıya giriyor insanlar ve üç kere elini yıkıyor.
Evet.
Bu sayı da değişebilir.
Evet.
beş kere yapabilir, on kere yapabilir, daha farklı şeyleri sayıyor olabilir gibi.
Evet. Evet. Kişiden kişiye değişiklik gösterebiliyor bu durum.
Tabii ki mesela evden çıkacak ve, e, üç kere kontrol ediyor, işte, e, prizden çıkardım mı diye üç kere bir sayıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Üç kere baktım mı?
Aslında
bir, iki, üç ve tamam diyor.
ne kadar çok işlev bozucu olduğunu da görebiliyoruz burada bu patolojinin. Çünkü gerçekten hayatının, günlük rutinlerinin seyrini oldukça değiştiriyor bu yüzden.
Evet. Evet, evet.
Peki.
Doğru. Aslında bununla bağlantılı olarak kontrol kompulsiyonu var.
Hı hı.
Burada da kişi, e, sevdiği insan zarar görmesin diye aslında yaptığı belli kontroller. Evden çıkarken kapıyı kontrol etmek gibi mesela, e, ya da prize bir şey var mı diye kontrol ediyor. Tabii bu, bunu sayarsa, e, sayma da bunun içine girmiş oluyor.
Evet.
Sayma Depresyonla birlikte komorbid olabilir.
Evet, evet. Bazen bununla ilgili şöyle bir şey, e, görüyorum da mesela, e, te- telefonundan resmini çekiyor kapıyı kilitlerken ya da videoya alıyor.
Doğru, evet.
Kilitlediğini net bir şekilde görmek için. Sonra işe gittiğinde zihnine obsesyon girdiğinde tekrar kontrol edecek. E, kapattım mı, kilitledim mi diye.
Kendini rahatlatmaya çalışıyor aslında. Büyük çoğunlukta bu yatıyor.
Evet, evet. Bu da kompulsif bir durum. Hı hı.
Evet, evet kesinlikle. Ve sorma, itiraf ettirme kompulsiyonu var. Burada da kişi, e, güven arayışı içinde aynı soruyu, e, sorabilir.
Evet.
Aslında cevabını bilse de bunu belki sormak isteyebilir. E, devamlı bir soru halinde olur aslında burada da.
Hı hı. Evet.
Ve, e, obsesif kompulsif bozukluğu içeren rahatsızlıklar da vardır aslında. Bunlara baktığımızda trikotilomani dediğimiz bir rahatsızlık var. Bu nedir? Bu yoğun stres altındayken kişi, e, vücuttaki tüylerini yolar, kaşını yolar, saçını yolar, e, vücudunda kıl tüyü varsa onları yolar.
Evet. Hı hı.
E, bu şekilde kendini rahatlatmaya çalışır.
Çocuklarda da görüyoruz bunu değil mi? Çok sıklıkla.
Evet, evet.
Aslında, e, O K B zaten, obsesif kompulsif bozukluk zaten aslında kaygının bir türü.
Çocuklarda da var. Evet.
E, trikotilomani de be-, bir yerde o çocuğun kaygıyı dışa vurmasının yollarından da biri haline geliyor.
Evet.
Ve sıklıkla saç yolma görülebiliyor. Kaş, saç, kirpik gibi.
Evet, kesinlikle. Beden dismorfik bozukluğu diğer bir rahatsızlıktır. Burada kişi bedenine dair devamlı olumsuzluk geliştirir. Yani, e, çok kiloluysa, zayıfsa bunu devamlı kendine, e, kötüyüm, kötü gözüküyorum diyerekten bunu günün belli bir çoğunluğunda düşünür.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu zaman zaman düşünüyor olabiliriz. Kendimizi bazen kilo aldığımızda ya da zayıfladığımızda beğenmiyor olabiliriz.
Hı hı.
Bu bir bozukluk anlamına gelmez. Ama bu kişi bunu çok fazla düşünür ve günlük hayatını idame ettiremez bu düşüncelerle birlikte.
Hı. Bazı Bazen bedenine yabancılaşma da hissediliyor bununla ilgili.
Kıstasımız budur aslında.
Yani bu, bu beden bana ait olamaz, ne kadar kötü görünüyorum gibi o düşünceler de eşlik ediyor ve bununla ilgili birçok da, e, zayıflama davranışı ya da işte kendini, e, kusturma davranışları gibi yeme bozukluklarına giden eğilimler de gelişebiliyor aslında.
Evet. Evet, çok ilintili aslında yeme bozukluğuyla birlikte.
Evet.
Bir sonraki bozukluğumuz deri yolma bozukluğudur.
Hı hı.
Burada da, e, aslında kişi, e, derisini böyle şu şekilde, e, ya devamlı kaşır, bir rahatsızlığa eriştirir ya da bir kabuk varsa onu yolar devamlı ya da kafasıyla uğraşır gibi, e, bir rahatsızlıktır.
Kaşıyor. Hı hı. Hı hı.
İstifleme bozukluğu vardır beraberinde. İstifleme bozukluğu da şudur: kişi bir değer biçmeksizin eşyaları saklar.
Hı hı.
Aslında belki ihtiyacı da yoktur ama onu saklar ve biriktirir ve gerçekten, e, bir dağ gibi oluşabilir o ev.
Biriktirme.
Yani hiçbir şey atmaz çünkü ve atılmasına da müsaade etmez, saklar aynı zamanda bunları.
Evet, evet. Hı hı. Televizyonda bazen görüyoruz bununla ilgili, e, videolar, yabancı kanallarda oluyor. Gerçekten o saklamadığında hissettiği bir huzursuzluk geldiği için her şeyi biriktiriyor ve çöp eve dönüşebiliyor evi bir süre sonra.
Evet. Evet, doğru.
Hı hı.
Bununla ilgili evi temizlemeye yönelik programlar var hatta.
Temizleme videoları. Evet, evet, kesinlikle.
Evet, doğru.
Bahsedilen bu obsesyonların ve kompulsiyonların görüldüğü döngülere obsesif kompulsif bozukluk dendiğini söylemiştik. Bir tanı daha var bu konuyla bağlantılı.
Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu. Ee, biz buna O K K B diyoruz. O K K B ile obsesif kompulsif bozukluk arasında bazı farklar var. Bundan bahsetmeyi çok kıymetli buluyoruz. Mesela e, obsesif kompulsif kişilik bozukluğu olduğunda kişide düzen ve mükemmelliyetçilik, titizlik, e, kendini bildi bileli bir kişilik örüntüsü gibi görülebilir. Ama obsesif kompulsif bozuklukta kişide sadece obsesyon kompulsiyon denilen, denilen belli döngüler vardır ve bu çoğu zaman ergenlik döneminden, yetişkinlik döneminden sonra görülmeye başlar. O K K B'de bu kendimizi bildi bileli e, görülüyor diyebiliriz. E, ve aslında bu tarz bir durumda en önemli fark bence şu, e, obsesif kompulsif bozuklukta kişi kendinde bir sıkıntı olduğunu ve bunun ona bir zorluk yaşadığını bilir. Ama obsesif kompulsif kişilik bozukluğunda çoğu zaman kişi bunu çok normal fark eder, zanneder ve nasıl yani siz bunu yapmıyor musunuz, siz iki kere elinizi yıkamıyor musunuz der.
Garipser de durumu.
Yapmamayı garipser, hatta bu özellikle partner ilişkilerinde büyük bir zorluk yaratabiliyor. Ee, obsesif kompulsif kişilik bozukluğunda bu yüzden tedaviye ulaşma çok daha az. Çünkü bir tedaviye ihtiyacı olduğunu düşünmüyor aslında bu kişiler. Ee, daha çok bir partner aracılığıyla yönlendiriliyorlar. Bence sende bir sıkıntı var ya da sen çok yoruyorsun kendini, bir git diye. Ee, ancak bu şekilde bir tedaviye ulaşım görülebiliyor diyebiliriz.
Evet. Genelde bu kişilerin, e, belli karakter özellikleri de vardır. Mesela, e, normalde de titizdirler. Bazen soğuk ve mesafeli olabiliyorlar.
Aynen.
Kuralcıdırlar aslında. E, mükemmelliyetçi tavırları vardır. Değişimi çok fazla sevmezler.
Hı hı. Evet.
Bazen bazı şeyleri ellerinde tutmayı severler. Yani ya ihtiyacım olur kalsın köşede gibi tavırları da vardır aslında.
Hı hı. Evet. Obsesif kompulsif kişilik bozukluğunda işte bunlar o kadar normal ki nasıl yani siz bunu yapmıyor musunuz da diyebilir. Ama obs-, obsesif kompulsif bozuklukta bir yerde kişi bundan huzursuzluk duyar, yani bunu ben yapıyorum sürekli, bu kadar, evet aslında çok yoruyor artık beni der bir yerde.
Evet. Zorlanmaya başlar aslında. Evet.
Bu yüzden tedaviye biraz daha ulaşabilirler diyebiliriz.
Evet.
Son olarak sizlere obsesif kompulsif bozukluğun tanı ve tedavi sürecinden bahsetmek istiyoruz biraz da. Tanılama sürecinde aslında eğer, e, az önce bahsettiğimiz bir obsesyon ve peşinden onu takip eden bir kompulsiyon görülüyorsa, e, bunu günde bir saatten fazla zaman harcadığınızı ve günlük işlevselliğinizin etkilendiğini görüyorsanız bu durumda bir tedaviye başvurmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Peki bu tedavi süreci nasıl ilerliyor genelde? Hem psikoterapi hem de psikofarmakoloji, yani ilaç desteğinin birlikte gitmesi öneriliyor. Ee, psikoterapide de en yaygın, obsesif kompulsif bozuklukla çalışırken kullanılan en yaygın tekniğin bilişsel davranış terapi olduğunu söyleyebiliriz. Bizler de danışmanlıklarımızda bence çok güzel sonuçlar elde ediyoruz bilişsel davranış terapiyle.
Evet, aynı zamanda analitik, e, tedavi de faydalı olmaktadır. Yani daha uzun bir süreç belki ama faydası görülür.
Öyle mi? Hı. Evet, evet. Ee, bilişsel davranış terapide de aslında birçok terapi yaklaşım galiba bunu destekleyecektir. Ama genelde danışanlarımız daha kısa sürede bir çözüm aradıkları için galiba en yaygın kullanılan tedavi yöntemi bilişsel davranış terapi diyebiliriz.
Hı hı.
Bir de ilaç desteğinden bahsetmiştik. Biraz bundan da kısaca bahsedelim istiyoruz. Ee, halk arasında mutluluk hormonu olarak bildiğimiz bir serotonin var. Serotonin miktarı Dengeleyecek ilaçlar verildiğini biliyoruz bu konuda. Serotoninin beyinde iletim esnasında kullanılmayanlarının fazlasının geri alındığını biliyoruz. Burada da ilaçlar genelde S S R I grubu ilaçlar dediğimiz o serotoninin geri alınmasını engelleyerek daha çok serotonin, yani daha çok mutluluk hormonunun iletilmesini sağlıyor. Bu da obsesyonların ve kompulsiyonların azalmasında oldukça etkili oluyor diyebiliriz.
Aslında buradan da şunu çıkarıyoruz. Serotonin hormonu bu, e, O K B vakalarında önemli.
Evet.
E, serotonin düşüklüğü gördüğümüz zaman biz, e, daha çok O K B aslında bizi doğuruyor.
Ye meyil oluyor diyebiliriz.
Evet, meyil ediyor, teşvik ediyor gibi bir cümle kurulabilir aslında.
Evet. Hı hı. Bugün bahsettiğimiz belirtileri kendinizde gözlemliyorsanız bir psikiyatrist ya da psikologdan destek almanızı öneririz. Umarız sizler için yararlı bir video olmuştur.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.